Merhaba, adım Eset Akçilad ve bugün sizlerle sizin yaşınızdayken, lisedeyken üniversiteye hazırlanırken ya da üniversitedeyken bir kariyere hazırlanırken keşke bana söylenseydi dediğim şeyler hakkında konuşmak istiyorum. Beni buraya getiren neden genelde insanlara bir başarı öyküsü, bir başarı emsali olarak gösterilme nedenim. Bunun altında yatan sebep ise ilginç denilen hayat hikayem. Önce sizle onu paylaşayım. 1983 yılında Kars'ın Digor ilçesinin Çata köyünde doğdum. Ondan sonra 7 yaşından itibaren çocuk yuvalarında büyümeye başladım. Oradan Türkiye'nin en iyi liselerinden bir tanesine, oradan Yale Üniversitesi'ne uzanan bir yolculuğum oldu ve bu yolculuk sırasında bütün eğitimimi kazandığım burslarla karşıladım. Bu yolculuk boyunca Kars'ın Çata köyünden buraya kadar olan yolculuğum boyunca bana sürekli mutluluk adına söylenen bir şey vardı. O da mutlu olmak için başarılı olmak lazım deniyordum. Ve bu başarı için verilen formül de çok açıktı. Genelde üç öğütten oluşuyor. Bir, başarılı olmak için çok çalışkan olmak lazım. İkincisi, başarılı olmak için lider olabilmek lazım, lider olmak lazım. Üçüncüsü, başarılı olmak için belirli kişisel vasıflara, yeteneklere sahip olmak lazım. Ben nasıl bunların hiçbirine sahip olmadığımı ama yine de o yolculuğu yapıp oradan buraya geldiğimi konusunda sizle konuşmak istiyorum. Öncelikle hayatımda ben o kadar lider değildim ki bir zamanlar futbol takımının seçilirken, iki tane futbol takımı seçilirken bırakın takım seçmek için bir kaptan olarak atanmayı, kızlardan sonra takımlara seçiliyordum. Oysa birkaç sene sonra lisemde tiyatro yönettiğim zaman ya da üniversiteye gittiğim zaman film yönettiğim zaman veya da arkadaşlarımla bir STK başlattığım zaman sürekli insanların lider diye baktıkları insan ben oluyordum. İkincisi, o kadar çalışkan değildim ki hani ilkokul karnelerinin sağ tarafı vardır ya, herkesin hep peki aldığı taraf. Oradan bile orta ve zayıf alıyordum. Ama ona rağmen gidip Türkiye'nin en zor liselerinden bir tanesine burslu girmeyi başardım. Oradan çok iyi bir değişim sistemine tam burslu girip yurt dışına gitmeyi başardım. Ve oradan da Yale Üniversitesi'ne tam burslu girmeyi başardım. Ve sonuncusu, o kadar yeteneksiz, kişisel yeteneği olmayan bir insandım ki bırakın şarkı söyleyebilmeyi, dans edebilmeyi, yazı yazabilmeyi, doğru dürüst konuşamıyordum bile. Ama buna rağmen son yazdığım senaryolar Türkiye'deki en iyi oyuncular tarafından okunan bir şey haline geldi ve şu anda Türkiye'deki birkaç tane en iyi oyuncudan birkaç tanesinin içerisinde olacağı bir film yönetmek üzereyim. Ve İngilizce yazdığım senaryolar yurt dışında bir sürü yarışmalarda finallere kaldı ve ödüller kazandım. Bu bahsedilen liderlik, çalışkanlık ve yetenek becerilerinden hiçbir tanesine sahip olmadan buraya nasıl geldiğimi, nasıl bu yolculuğu başardığımı size kişisel formülümle anlatmak istiyorum. İnsanların bu çok önemli dedikleri üç vasfa sahip olmadan nasıl burada olabiliyorum sorusu sormaya başladım kendime. Ve bunun cevabı olarak da kendi yolculuğuma baktığım zaman gördüğüm şu ki, Başarımın nedeni sahip olduğum özellikler, sahip olduğum doğuştan gelen yetenekler veya da aile içerisinde bana öğretilen şeyler değildi veya da çevre tarafından bana aktarılan şeyler değildi. Bunun tek nedeni yaptığım şeyleri yaparkenki ruh halimdi. Ve bu ruh halini sizle dört başlık altında paylaşmak istiyorum. Yaptığınızı aşkla yapmak, ikincisi yaptığınıza bütün kalbinizle inanmak, üçüncüsü özveri. Yaptığınız, istediğiniz şey için, hayatta yapmak istediğiniz şey için özveriden kaçınmamak ve dördüncüsü birazcık değişik olabilir ama yüzsüzlük. Bu konuda takınmanız gereken yüzsüz bir tavır. Şimdi ilk önce aşktan bahsedelim. Tıpkı iki insan arasında olan ilişkideki gibi aşk gerçekten olmazsa olmaz bir şey. Yaptığınız şeyi sevmelisiniz arkadaşlar ve yaptığınız şey için her şeyi göze almalısınız. Bundan yarım sene önce Londra'da çok iyi bir işte çalışıyordum. Çok iyi bir hukuk firmasında çalışıyordum ve işimi bırakıp buraya gelmek istediğimi arkadaşlarıma söylediğim zaman bana "İyi de Türkiye'de ne yapacaksın?" dediler. Ben de biliyorsunuz benim hayatta en sevdiğim şey film, sinema ve Türkiye'ye gidip bir film yapmak istiyorum dediğimde "İyi de Eset, Türkiye'de kimseyi tanımıyorsun, hiç bir insanı bilmiyorsun bu konuda" demişlerdi. Ben de belirli bir kaygı duymadım değil ama sonra şunu hatırladım ki gerçekten yaptığım şeyden o zaman çok hoşlanmıyordum. Çalıştığım işten çok hoşlanmıyordum ve kalbim sürekli buraya geliyordu, sürekli filme geliyordu, sürekli sinemaya geliyordu. Bu birincisi aşk. İkincisi dediğim gibi özveri. Yapmak istediğiniz şey her neyse, ulaşmak istediğiniz nokta her neyse, elde etmek istediğiniz başarı her neyse ona ulaşma konusunda elinizden geleni ardınıza koymamanız. Kişisel örneğim şu olacak herhalde bu konuda. Ben kendimi bildim bileli boş bir yazım geçmedi. Mutlaka bir konuda bir şeyler hakkında çalışıyorum. Mutlaka yapmak istediğim iş hakkında veya da varmak istediğim hedef doğrultusunda bir şekilde bir şeyler yapıyor oluyorum. Geriye dönüp baktığımda burada olmamı sağlayan üçüncü etmenin inanç olduğunu görüyorum. Öyle ki inanç ki bu yaptığım işe ya da yaptığınız işe olan inancınız değil, bu insanın kendine dair duyduğu inançla ilgili bir şey. Bunu başaracağınıza inanmak, bunu hak ettiğinize inanmak, buna layık olduğunuza inanmak. O inanç ki gerçekten insana güya zayıflıkları gibi görünen şeyleri unutturabiliyor. Örneğin çok iyi bir eğitim almamış olduğunu unutturabiliyor ve ileriki basamaklarda daha iyi bir eğitim alabileceğine dair insana umut veriyor. Çok zengin bir aileden gelmediğini unutturabiliyor ve de onu önemsiz kılabiliyor. İleriki attığı adımlarda kendisinin zengin bir aile kurabileceğine inandırıyor her yönüyle. Ve aynı inanç ki beni bunca senedir ayakta tuttuğuna inandığım şeydir. Attığım her adımda, aldığım her büyük riskte hep kendime güvenmemi ve bu güven sayesinde Yaptığım işe aşık olmamı ve aşık olduğum işe özveriyle bağlı olmamı sağladı. Bu konuda çok sevdiğim bir örnek var. O da köylülerin yağmur duasına çıkması. Bence inanç öyle bir şey ki o köylüler yağmur duasına çıktıklarında kaç kişi yanında şemsiyeyle yağmur duasına çıkıyorsa o kadar insan gerçekten kendi yaptıklarına inanıyor. Onun için şunu diyeceğim bu konuda. Başarabilirsiniz. Herhangi bir şeyi, her şeyi başarabilirsiniz ama yanınızda gerçekten bir şemsiye olduğuna dikkat edin. Çünkü bir sonraki adımı görmelisiniz. Başardıktan sonra da gelen bazı şeyler oluyor, gelen bazı zorluklar olabiliyor çünkü. Dördüncü ve son etmen benim burada olmamı sağlayan yüzsüzlük. Bu yüzsüzlük dediğim de şu. Toplum ve aile ve mahalle baskısı genelde insana tekrar denemenin kötü bir şey olduğu izlenimini veriyor ve öyle bir ruh haline büründürüyor insanı. Sanki tekrar tekrar denemek ve denedikçe tekrar tekrar kaybetmek, tekrar tekrar yere düşmek kötü bir şeymiş gibi bir izlenim yaratıyorsa denemek sadece tecrübedir bence. Onun için hayatımda herhalde öğrendiğim en önemli derslerden bir tanesi bu oldu. Düşmek, kaybetmek anlamına gelmiyor. Düşmek sadece bir daha ayağa kalkmam gerektiği anlamına geliyor ve ayağa kalktıktan sonra da bir adım daha atmam gerektiği anlamına geliyor. Onun için son olarak size şunu söyleyeceğim. Evet, gerçekten başarı ve mutluluk insanın yürümesi gereken bir yol. Ama bunlar hiçbir şekilde bu yolda nasıl yürüdüğünüz, bu yolun ne kadar iyi yürüdüğünüz size ailenizden, size doğumdan gelen özelliklere bağlı değil. Bu sadece bence gerçekten bir ruh haliyle ilgili bir şey. Onun için lütfen, lütfen seçtiğiniz yolun sizin yolunuz olduğuna dikkat edin. Ama en önemlisi adım atarken, düşmenin adım atarken becerememenin, adım atarken yer yer sürünmenin çok doğal olduğunu unutmayın. Ve yolunuz açık olsun. Çok sağ olun.